Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizden gelenlerde bugün Ottoman Wars oynuyoruz. Yani Osmanlı Savaşları oynuyoruz. Ben oyuna biraz girdim, biraz inceledim. Şehrimi ufaktan kurdum arkadaşlar. Yükseltmelerimi yaptım. Burada kışlayı üçüncü seviyeye kadar yükselttim. Online bir, online bir oyun. Ee, burada mesela şundan otuz iki tane yapabiliyoruz ama e, daha fazla yapmam için kışla yapman gerekiyor dedi. Şuradan yapıyoruz. Şuradan hemen üretime girdik. Orduya girdim. Ee, kışla inşaatı bir tane de yaparsam daha fazla ordu yapabileceğiz. Birkaç tane ordu yaptım arkadaşlar. Bunları hemen savaşa sokmaya düşünüyorum. Hemen tamam dedik. Buraya niye koyamıyorum bunu? Kalan dedim. Kalan diyor, girmiyor. Şöyle kırmızı yanıyor. Şurada yine kırmızı yanıyor. Dışarı mı koymam gerekiyor? Dışarı koydum. Tamam dedim. Biraz uzağa koymak gerekiyor. Ücretsiz bitirdik. Şunu bir kez daha yükselteceğim. beş yüz altına yükseltiyor. Bir kez daha yükseltirsem ücretsiz tamamlayabiliyor muyuz? Hayır. Üretim yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Bir savaşa girelim, bir deneyelim arkadaşlar. Ben birkaç tane savaşa girdim. Bunu e, Clash e, diye bir oyun vardı arkadaşlar. Unuttum şu anda ismini. Ona benzer bir oyun. Clash Royale mi? Onun gibi bir şey vardı. Ona benzer bir oyun diye hatırlıyorum. Daha önce oynamıştım. Hemen buradan rakibimizi seçtik. Gözetle diyoruz. Gözetle dediğimizde böyle bir e, şehir karşımıza çıktı. otuz iki artı üç, otuz beş tane ordum var. E, bunu kulesi bayağı iyi durumdaymış. iki tane de topu var. Şurada bir tane kulesi var. üç tane kulesi var. Bu zor bir rakip. Bundan çıktım. Başka bir rakip bakacağım. Değiştirdim. Gözetle diyorum. Evet. Bu biraz daha çevresini çitlerle kapatmış. Çevresini çitlerle kapatmış. Bu da aslında tehlikeli. Bir deneyelim. Başarısız olabilirim ama denemek istiyorum. Bana altın ve şuradan şu madenden lazım. O yüzden ben şu, şu taraftan orduyu içeriye sokmak istiyorum. Soktum. Hepsini birden göndereceğim. Kule şu an gördü beni. Duvarı ne zamanda yık? Duvarı yıktık. Güzel. Şu üç taneden de gönderelim. Güzel. Onu aldık. Yan tarafa girdi. Sırayla gibi bakalım alabilecek miyiz arkadaşlar? Deneme yapıyorum. Oyunu çok fazla incelemedim. Önce şu kuleyi almamız lazım. Orduyu arkadaşlar içeri gönderdiğimizde istediğimiz yere gönderemiyoruz ondan sonra. Kendi kafalarına göre e, önüne gelenlere saldırıyorlar. Şurada bir tane balistam var. Mancınık gibi bir şey var. Ona gitmediler. Direkt madenlere gidiyorlar. Evet. Gördüğümüz gibi direkt madenlere gidiyorlar. Bizim de amacımız madeni almak ama şuradaki kılıççılarım öldü. Buradan bir daha içeri girecekler. Bu sıkıntı. Tekrar şu kırık yerden girmiyorlar. Bir daha duvarı kırmaya çalışıyorlar. Geri çekilsem Geri çekilsek acaba ganimeti alıp bırakabiliyor muyuz? Şuradaki kaleye girdik. Oyuncu bayağı geliştirmiş kalesini ama istediğimiz kadar ganimeti toplayacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Onu da aldık. Aslında şu savunma silahlarına öncelik girsek daha iyi olurdu arkadaşlar. Geri çekil dersem, geri çekilmek istediğinize emin misiniz? Geri çekil dersek acaba ganimeti alabiliyor muyuz bilmiyorum. Zaten bütün orduyu kaybettik. Ve şey de vermiyor. Veriyor, veriyor. Evet, yirmi sekiz bin ve kırk altı bin aldık arkadaşlar. Güzel. Ganimet topladık ama orduyu kaybetmiş olduk. Şöyle yapalım. İyileştirme yok mu? Şuradan görevlere bakalım. Saldırılar. Tamam, bunlara geç. Şurada ne var? üç tane. Ödül al. Aldık. Buradan ordu çıkarsa tekrar bir savaş daha yaparız. Güzel. Bunları aldık. Nereye gittiler? Kutuya gittiler. Açalım bunları. Güzel. otuz tane buradan geldi. Bunları almama gerek yok. Zaten fullüz. Şu kutudan ne var? otuz tane daha var ama dolu olduğu için alamıyoruz. Güzel. Güzel. Üretim yapabiliyor muyuz? Hareket hızı yirmi bir, savunma altmış dört, saldırısı yirmi. Hareket hızı, erzak toplama özelliği varmış bu okçunun. Hareket hızı yirmi yedi, şuna, şunun savunması altmış dört. Şunun savunması iyiymiş. Saldırısı da savunması da iyiymiş. İsmi başıboş. Eğitim yapabiliyor muyuz? Kapasitesi yetersiz. Tamam. Şunun bitmesini bekleyeceğiz. Daha yirmi altı dakikası var. Önemli değil. Bir savaşa gidelim. Yükseltme yapabiliyor muyuz? Yükseltme yapalım abi. on bine. Aynen. Yükseltme yaptık. Üretim yapamıyorsak yükseltme yapalım. Şu kuleyi de yükselteceğiz. Var mı boşta şeyimiz? Evet. Kuleyi de yükseltiyorum. Ücretsiz var mı? Ücretsiz bitirebiliyormuşuz. Bitirdik. En azından savunmamız olsun. Burada çit kuramıyor muyum ben? Çit kurmak istiyorum ama bakalım, sadece savunma, üretim, mimari dediğim zaman bunlar geldi. Başka savunma dediğim zaman evet kurabiliyormuşuz. Ee, başka ne var burada? Savunma kulesi var, okçu kulesi var, mancınık kulesi var, humbara var, barut fıçısı var. Barut fıçısı düşman askeri yaklaştığında güçlü bir şekilde patlar ve geniş bir etki alanına sahiptir. Doğru yerleştirdiği zaman düşman askerlerini topluca yok edebilir. Bu tuzağı etkisini arttırmak için seviyesini yükseltin. Kazıklar, güzel, gizli çukur. Aa, bunlar çok iyiymiş. Şunları inşa edelim abi. Gizli çukurlar. Ve e, askerler önce nereye gidiyor arkadaşlar? Altın madenine gidiyor değil mi? Benim altın depom neresi? Şurası mıydı? Şuraya koyuyorum. Şuraya bir tane yerleştir. Olmuyor. Dışarı mı yerleştirmem lazım? Evet. Ücretsiz bitir. Altın madeni bu. Altın madeni ve erzak deposu. Şunların yanına koyacağım ki askerler geldiği zaman burada ölsünler diye. Nerede o tekrar? Savunma.
Fıçıdan da koyacağım. Barut fıçısı. Acaba kendi şeyime etki yapıyor mu? Kendi binama etki yapıyor mu? Tamam dedik. Ücretsiz bitir. Güzel. Gene tuzak yerleştireceğim buraya ben. Tuzak yerleştireceğim. Savunma. Ee, gel aşağıya. Kazık. Kazık düşman üçgenin üzerine kesinlikle güçlü bir şekilde yukarı doğru fırlatır. Bunu da koy. Kazık da koy abi. Kazık da koy. Nerede? İçeri koy, koydu onu. Şu ortaya koy. Tamam. Ücretsiz bitir. Etrafını biraz savunma koyalım. En azından hasar vermiş oluruz. on saniye. Savunma kulesi de koyalım. Savunma kulesini aslında şöyle ortalara bir yere koymak istiyorum ama koyamıyoruz. Şöyle yana alır mı? Aldı. Erzak deposunun yanına koyacağım onu da. Biraz daha sağ yaparsak. Evet. Ücretsiz bitir. Harika. Yükseltebiliyor muyum? Yükselttik. Ücretsiz bitir. Şunu üçüncü seviye yaparsam ücretsiz bitirebiliyor muyuz? Büyük ihtimalle bitirilmez. bin altın. Kaç dakika? on dakikada ücretsiz <clears throat> bitiriyor. Güzel. Üretimi de yükseltelim. iki yüz elli altına. Ücretsiz bitir. Şu neydi? Altın deposu. beş bin. Bu ücretsiz bitirmez bunu. Bunu oyundan çıkarken yaparız. Şu ne? Ev. Tamam. Yükselt. Ücretsiz bitir. elli bin. Oo, çok fazla istiyor. Şunu da yükseltelim. Ücretsiz bitir. Başka savunma silahı koyabiliyor muyuz? Bakalım hemen. Savunma önemli tabii ki. Saldırılara karşı savunmamız gerekiyor. Top. Topu da koyalım. Bir tane karşı da var. Bir tane de erzak deposunun yanına koyacağım. Şöyle koydum. Güzel. Ücretsiz bitir. Yükseltelim bunu. Yükselt. Altınımız var. Ücretsiz bitirdik. Tekrar yükselt. Bunu da ücretsiz bitirdik. Kaç seviye oldu? otuz dakika ücretsiz olmuyor. Onu beklemeyelim şu anda. Evet, otuz dakikaları beklemeyelim. Şu ne? Level iki. Yükseltelim. on dakika ücretsiz. Şu neydi? Askeri kamp. Yükseltirsek on dakika ücretsiz bitir. Tamam. on dakikadan sonrası arkadaşlar bekletiyor. Şu ne? bir saat. Savunma. Bu yapı yükseltmek için merkez binayı dördüncü seviye yapman gerekiyor dedi. Şunu yükseltelim. on dakika. Ücretsiz üretim de önemli. Bunu yükseltemiyoruz. Bunu yükseltemiyoruz. Başka neler yapabiliyoruz üretim için? Ordu kışlası yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Savunmaya yönelelim biraz da. Mimari. Şöyle yapalım. Çeşme şehrindeki en güzel mimari eserlerden biri olacaktır ama özelliği ne? Ne işe yarıyor bu? Meclis şehrinde yaşanan güzel bir tamam. Şehrinizde güzellik. Sadece güzellik mi? Görüntü mü bunlar? Merkez binalar. Onları bilmiyoruz. Onları incelememiz lazım. Ordu ile ilgili neler var? Acemi ocağı on bin.
Lider otomatik savaşta şehirleri koruyacak ve ordunuzu lider edecek kahramanlar geliştirebilirsiniz. on bin var mı bende? Var. Yetersiz kaynak on bin erzak gerekiyor diyor. Bende yok mu on bin erzak? sekiz bin var. Şurada çantamda vardı. Erzaktan şundan alalım abi. on bir bin. on bir bin almayacağım. beş bin alayım. beş bin aldım. Nerede o? Ordu. Lider ocağı. Bir tane lider alalım. Aynen. Lider ocağı önemli. Lider ocağını şöyle bu tarafa doğru koydum. Biraz daha sağ yap. Yerleştir. Ücretsiz bitir. on beş akçe karşılığında bu yapıyı hemen bitirmek istiyor musunuz? Hayır. yirmi dokuz dakika olduğu için arkadaşlar buna süre istiyor. O dursun. Ben şimdi iki tane yükseltmem ve üç tane yükseltmem var. O yüzden üç taneden fazla yükseltme yapamıyorum diye biliyoruz. Evet, şu üstte gösteriyor zaten. Bunu yükseltmemiz için e, mimar. Mimar koymamız lazım. on saniye. Evet, beş yüz. beş yüz tane istiyor şu akçeden. Bende iki yüz altmış tane var. Biz şu an savaşa gidelim. Ordumuz var. Savaşa gidelim. Level üç okçu kulesi. Gözetle dedik. Bakalım nasıl bir şehir karşımıza çıkacak. Bir tane, iki tane, üç tane kulesi var. Üç tane topu var. Bir tane mancınığı var. Bana ganimet lazım. O yüzden şu taraftan gireceğim. Ona açık taraftan gireyim. Şurada altını çok az var. Altına ihtiyacım yok. Tamamen bitiremeyebilirim. Büyük ihtimalle tamamen bitiremeyeceğim yine. Ordum az çünkü. Yine de şuradan kulenin oradan giriş yapıp direkt önce kuleyi bitirmek istiyorum. Abi önce kuleye saldır. Ya bak, direkt yan taraflara gidiyorlar. Önce ben kuleyi saldırmasını istiyorum normalde ama kuleye gitmiyor. Bunun bir ayarı var mı bilmiyorum. Şundan bir tane varmış. Evet, lider. Oo! Bir kere de bitirdi. Tek sefer iki kere de kuleyi bitirdi arkadaşlar. Liderimiz var bir tane. Bir tane vurdu. Bir tane daha vurdu. Ortada görüyoruz. Yapıştır. Niye yavaşladın? Vur. Lidere atıyor top. Yapıştırdık. Bir tane daha yapıştırdık. İndirdik. Güzel. Biraz ağır ama iyi yapıştırıyor. Aslında istediğimiz yere yönlendirebilirsek harika olurdu. Güzel. Ordularımız şu tarafta da güzel vuruyorlar şu anda. Oyunda ses yok mu? Bir saniye. Şuradan. Oyunun sesini kısmış olabilirim. Şu an ses yok oyunda. Bunu alacağız gibi gözüküyor. Çünkü liderimiz çok iyi vuruyor. Şu topları da aldığımızda kuleler önemli değil. Yapıştır. Liderimiz ölürse ne oluyor acaba onu bilmiyoruz. Oyun güzel arkadaşlar. Oyunu sevdim.
Önce kuleleri alsak çok rahat şehri bitirebiliriz ama önce kuleleri almıyor. Çok iyi bir şekilde kılıççı çok iyi vuruyor. Şu kuleye bakalım iki vuruşta bitirebilecek mi? Bir tane vurdu. Tek de vurdu. Kuleyi tekte aldı. Tek, tek başına kaldı. Tek başına alacak burayı. Tek başına alacak. Kuleyi bitirecek şimdi. Yapıştır. Harika. Tek seferde aldı. Aslanım benim. Hadi bakayım yapıştır ona bir tane daha. Onu da tek seferde aldı. Komple bitirdik. otuz beş tane kaybımız oldu. Çık geriye. Ganimet hemen topladık. Güzel. Şimdi şu lideri arkadaşlar incelemek istiyorum ama şunun bitmesini beklememiz lazım. yirmi altı dakikası var. Bilgi versin. Lider otağı ile savaşlarda şehrinizi koruyacak ve ordunuza liderlik edecektir. Kahramanları geliştirebilirsiniz diyor. Saldırısı dört yüz, savunma bin, hareket hızı on sekizmiş. Adı da Ertuğrul'muş arkadaşlar. Bunu geliştirebilmemiz için önce şuradaki e, lider otağının tamamlanmasını bekleyeceğiz. Bu arada altın depomuz ve şuradaki e, akçe mi artık? Akçe deposu ve altın deposu ikisi farklı arkadaşlar. İsmine bakalım. Altın deposu, erzak deposu. Erzak yemekmiş bu. Yemek deposuymuş. Şu da altın madeni. Bu da altın üretiyormuş. Bunların bitmesini bekleyeceğiz mecbur. Bunların bitmesini beklemeden önce hemen şuradan büyük ihtimalle bize şey verecek. Yine asker verecek arkadaşlar. Şu kutuları alalım. Aldık. Tamam. Onlar nereye gidiyor? Şuradaki çantaya gidiyor. Şu otuz tane, dokuz tane alalım önce. dokuz tane varmış burada. Şunda da vardır büyük ihtimalle. Açtık. otuz tane de bundan çıktı. Başka alabiliyor muyuz? üç tane de alabiliyoruz. Aldık. Bir savaşa daha girelim. Kahramanımızın canı gidiyor mu acaba? Bakalım şimdi. Doldu mu yoksa yine yarı candan mı başlayacak? Gözetle dedik. Kahramanımız Ertuğrul burada. Asker e, dokuz artı üç mü? Niye o kadar az? Geri gel dedik. Çarpı otuz yazdı. Çarpı otuz mu yoksa dokuz artı üç mü? Şu kutudan bakayım hepsini alabilecek miyim? Aç dedim. Tamam dedik. Şunları alamıyor muyum? Lütfen şehrinize aktarması istediğiniz asker sayısını seçin. üç yazıyor. Zaten üç tane vermiş. Şu alttaki otuz de onu bilmiyorum. Zaten üç tane vermiş arkadaşlar. Burada altınla yemeği biriktirdik. Zaten üç tane vermiş. Az vermiş yani. Şunlar devam ediyor. Üretimler devam ediyor. Oyunu sevdim. Oyun güzel. Şurada bir tane kutu mu verdi bize? Nerede, niye gözükmüyor? Buradan süre tamamla. Ee, reklam izlediğimizde süreyi tamamlayabiliyoruz büyük ihtimalle. Şu ne?
Sıralamalar. Acemi Birliği'ndeymişiz. Sıralamalarmış bunlar. Ben neredeyim? Ben. Ben'e tıkladım. Neredeyim ben? Hani benim ismim yok. Ben'e basıyorum. Benim ismim yok. Şu anda herhalde sıralamada şu an yokum. Oyuna yeni başladım. Aa, aşağıdaymışım, aşağıdaymışım. sekiz bin dokuz yüz yetmiş birinci sıradaymışız. yüz, yüz altmış kupamız var burada. İlk elliye bakalım. otuz yedi bin sekiz yüz kırk yedi. Güzel oyun. Tekrar geldi. İzleyip basıyor bize. Şunların bitmesini beklememiz lazım arkadaşlar. Bunların bitmesiyle eğer siz de e, oyunu sevdiyseniz, beğendiyseniz arkadaşlar buna biraz daha inceleme videoları çekebiliriz. Online, online bir oyun arkadaşlar. Online bir oyun olduğu için biraz e, zaman isteyen bir oyun, biraz paraya dayalı bir oyun ama zevkli oyunlardan biri. Ben bu tür oyunları seviyorum. Siz de sevdiyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin istediğiniz oyunlara devam etmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.